Dün gece dağa atılmış, annesinin altına alınmış 8 yavru. Hava -1 derece, o kadar soğuktu ki aç susuz birbirine sarılmış bir şekilde bulduk otoban kenarında. Sağ olsun Pativista'dan Gülizar Hanım çağrımıza duyarsız kalmadı. Gece hemen alın dedi. Biz de eve getirdik. Çok geç bir saat olduğu için saat 12'ydi. Gece misafirim oldular. En azından sıcak bir gece geçirmiş oldular. <laughs> Ay küçücükler ama küçücükler. Bunları bu şekilde atan, annesinin altına alıp da o da atan kimse Allah'ından bul dilerim ki eğer beni duyuyorsan. Bunların ahı vebali çok zor ödenecek bu ülkede, çok. Birazdan gidecekler. En azından sıcak bir gece geçirdiler, yoksa donup ölürlerdi. Çok soğuktu, çoktu. Seni yerim. Küçük. O kadar küçükler ki daha bir aylık yoklar. Suçu günahı olmayan masum çocuklar. Anneleri nerede kim bilir? Öldürdüler mi? Nereye attılar yok. Dün çok bekledik annelerini. Yarım saat gelir umuduyla ama annelerin olmadığı belliydi.